Gökyüzü yağmura dokunur. Ateşe üşüyen bir çağda içi boş kitapları dolduruyor gözyaşları. Her okunuşta bir hatıra saklı. Şimdi hatıraları savuruyor rüzgarın tozu. Acıları bağrına basmış bulutlar. Oysa hiç geçmiyor akrebin iğne ucu battığı yerde. Aşk lirik, yürek sarkıcında. Yalnızlık arşa uzandı. Şiirler bahara yazılırken üşüyor mısralar. Ayrılık yaşıyor her hatırlanda. Alt metninde kavuşmak olan o güzel, kırılgan anlar. Gülümsüyor ayın gözleri. Parlatıyor şehrin sokaklarını. Eritiyor gecelerinde karanlığı. Yıkıyor sessizce ıslak yüzleri. Kalbinin yoluna sermek kalbimi. Ve şimdi bir ezgi gibi susuyor dünya. Kekremsi bir satırda dönüyor zaman. İçimde büyüttüğüm çiçekler açıyor iki ayrı mevsimde ve soluyor iki zıt mevsimde. Belki de ortasında buluşmalı ayrılığın ya da tam da aşkın kavuşmasında vakti geldiğinde iki sevgili gibi kadercilik dağını aşmalı. Ve inanır mısın bilmem, yaşamak ne güzeldir seninle merkezinde dünyanın.